Herkese yeniden merhaba. Oho. Herkese yeniden merhaba.
Herkese yeniden merhaba.
Bugün Tulu ve Cansu ile birlikteyim. Cansu Akın, Tulu Erden. Bugün böyle hem yılbaşı ile ilgili konuşacağız hem şu an içinde bulunduğumuz ama aslında geçtiğimiz yıl sayabileceğimiz yıl hakkında konuşacağız ve yeni yıldan neler bekliyoruz, e, ne planlarımız var, yılbaşı gecesi için planlarımız, hediyeler falanlar filanlar, böyle şeylerden bahsedeceğiz bu videoda.
Yani.
Şimdi Duygu'nun bize bazı soruları varmış bu yeni yılla ilgili.
Evet, Q and A yapacağız şimdi, soru cevap. Mesela iki bin on beş deyince böyle aklınıza ilk gelen şey ne?
Ben mi söyleyeyim?
Sen söyle.
Ben söylüyorum. Mezuniyet, YouTube. YouTube diyecektin değil mi?
Hayır, değişim diyecektim aklıma ilk gelen şey. Çünkü sana kelimeleri soracak.
Aynen. <laughs>
O ileride.
<laughs> Soruları okumuş.
Tam me- <laughs>
Evet. Benim için de böyle öncelikle yani en önemli konu aslında değişim. Yani çok fazla şey değişti bu yılda. Bir de en önemlisi tabii ki YouTube.
Bir şey diyeceğim, acayip ortak ama resmen Tulu'nun cevabını çok çalacağım. Değişim ve YouTube yani. Bu nedir bilmiyorum ama <laughs> saçımı kestirdim.
Kesinlikle. <laughs>
Büyük değişim.
Evet, büyük değişim.
Ya benim için de ya ne bileyim taşındım.
Bambaşka bir insan oldum.
YouTube çok farklı bir yere geldi benim için. Benim için iş aslında. İş, full işti. Tatil bile yapmadım iki bin on beşte.
Benim için iki bin on beş asla hani bilmiyordum ne yapacağımı. Ya hala da çok yolumu çizmiş değilim ama böyle kendimi bir boşlukta buldum mezun olduktan sonra. Kendimi böyle hem iş ve YouTube arasında gidip gelirken buldum. Yani bilmiyorum ne olacak hala.
Yalnız bu sorular sadece bizim için değil, hepiniz için geçerli. Yani mesela sizin için yılbaşı ne ifade ediyor? Sizin için evet
Evet, benim için iki bin on beş veya diyebilirsiniz. Hani iki bin
Evet, bize anlatın,
diyebilirsiniz.
on vesaire.
biz hepsini okuyacağız.
Bakacağız.
Bunu aşağıdaki yorumlarda ya da Instagram'da ya da istediğiniz herhangi bir sosyal mecrada bizle paylaşabilirsiniz.
Evet, üzerine düşüneceğiz. iki bin on altıdan böyle en büyük beklentin veya en büyük planın ne? Ya böyle direkt şey olması gerekmiyor. İşte iki bin on altıda daha iyi bir insan olacağım falan gibi bir şey sormuyorum.
<laughs>
Daha böyle spesifik.
iki bin on altıda ben, e, daha çok makyaj teknikleri öğrenmek istiyorum ve YouTube için daha farklı fikirlerim var.
Ayı süslemek gibi.
Başka bir yere <laughs> ayıları böyle süslemek istiyorum.
<laughs>
<laughs> E, ondan sonra YouTube'da daha farklı bir yerlere gelmek istiyorum. Daha da kendimi geliştirmek istiyorum. E, ondan sonra bir intro, outro istiyorum zaten.
İşimde de daha iyi bir yere gelmek istiyorum. Böyle.
Evet ama böyle daha spesifik mesela ne var?
Ben yazın böyle sıcak bir hav-, yani yazın böyle sıcakları başladığında bir İskandinav ülkesine gitmek istiyorum. Hiç gitmedim ve çok merak ediyorum orayı. Siz ne istiyorsunuz?
Abi.
Tulu mesela, sen ne istiyorsun?
Mesela iki bin on altıda ben özellikle hani hiç tanışmadığım, hiç bilmediğim böyle bir bakış açısını görmek istiyorum. Hani öyle bir insanla tanışmak istiyorum. Mesela hani böyle wow, bu senin aklına nasıl geldi falan demek istiyorum. Hani o tip böyle fikirler olsun, o tip bir vizyonla tanışmak istiyorum yani. Bir de bu ekiple böyle bir hani bir yurt dışı seyahati yapalım istiyorum
Evet.
Oo, ay en çok istediğim şey ya.
böyle bir.
Bak bu aklıma gelmedi.
Hatta böyle bir Mayıs zamanı böyle bir Amsterdam'a gidelim. Ya da böyle bir Sziget'e falan gidelim
Evet, Amsterdam.
Bence
böyle.
Evet, onu yapalım.
benim dediğim yere gidelim bence.
İskandinav.
Evet, hiç istemez misiniz?
Ya böyle bir Finlandiya'ya falan ben çok görmek istiyorum.
İsterim.
Hani öyle bir gitsek çok güzel olur.
Aynen.
Ben de şey istiyorum. Yani böyle YouTube dışında e, farklı böyle planlar da var. Ama böyle hiçbiri hayata geçmedi henüz. Onları hayata geçirmek istiyorum. iki bin on altının özellikle ilk yarısında onları yapabilmek istiyorum. En azından başlayabilmek. Ee, iş dışında da böyle birkaç tane gerçekten çok büyük müzik festivali istiyorum. Çünkü ya yok artık Türkiye'de ve bu
Oo, lütfen.
Evet.
çok büyük bir eksiklik ve ben çıldırıyorum.
Evet. Ve biz ne zaman bir yere gitmek istesek bilet bulamıyoruz asla.
Bulamıyorum.
Ya elendik her şeyden resmen.
Böyle de şeyler oluyor. Her şeyden eğleniyoruz.
En kötü ve en güzel yılbaşı anılarınızı anlatın.
Benim en kötü yılbaşı böyle deneyimim. Bundan yaklaşık üç dört yıl önce bir kere bir arkadaşımla böyle hani dışarı çıkacaktık. Ama böyle işte evde hazırlanıyoruz falan. Ben bu arkadaşımı bekliyorum sürekli. Bir noktada böyle ya işte böyle dışarı çıkmasak mı falan da diyoruz ama kesinlikle böyle dışarı çıkacağız yani. Hani netiz böyle sonunda. Sonra arkadaşımla çıkalım mı çıkmayalım mı muhabbetine döndü.
Çıkmayalım mı dediniz en sonunda?
En sonunda koltukta uyuyakalmıştık.
Aa.
Ve kesinlikle dışarı çıkamadık.
Komik bence.
Yani uyuyarak girdiğim tek yılbaşıdır. Ama yılın devamı tabii ki uyuyarak geçmedi. Sonra en güzel yılbaşı deneyimimse bir keresinde böyle bir arkadaş grubumun böyle evindeydik. Ve böyle birlikte yemekleri de birlikte yaptık. Tüm böyle hani hazırlanan böyle hani punchlar şunlar bunlar hepsini her şeyi birlikte hazırladık. Evi bile birlikte süsledik. Sonra çok güzel müzik oldu. Her şeyi böyle evde yaptık. Bir ev partisiydi. Ve galiba sanırım en beğendiğim oydu.
O muydu? Benim en kötüsü şeydi. Planlar falan alt üst oldu. Sonra ben aslında çok da böyle yakın olmadığım insanların böyle planına, partisine dahil oldum. O da bence hiç hoş bir şey değil. Çok yakın olmadığı insanlar yılbaşı kutlamak. Ondan sonra hani böyle çok farklı böyle insanlar vardı bilmem ne falan. Kimseyi tanımıyorum. Böyle çok sıkıcıydı. Onu sevmemiştim. Sıkılmıştım orada yani. En güzeli, en güzeli, en güzeli. Tayland'da geçirdiğim yılbaşları. <laughs>
Benim en kötü Yılbaşım, e, yani lisede bir gün geldi aklıma. Arkadaşlarım, biraz uzakta oturan bir arkadaşım vardı. Böyle herkes yine de izin almıştı bir şekilde ve onların evine gitmişlerdi. Ben bir türlü izin alamamıştım annemden.
Ya.
Böyle yani nasıl eğleniyorlar, arıyorlar falan, böyle gülmeler, kahkahalar, şakalar falan, böyle delirdik falan diye böyle çıldırdık diyorlar.
Aa, nispet.
Allah.
Ben hala daha gitmek istiyorum. Saat zaten... Ay teşekkür ederim. Ben zaten daha... Ay meleğim. Ay, ben zaten hala daha ağlıyorum.
<laughs>
Yani gidebileceğimi zannediyorum hala daha böyle. Yine de izin alamamıştım.
Yılbaşı oldu, yeni yıl oldu, bir oldu.
Evet. Yeni yıl falan oldu. Ben böyle ağla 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 uyuyakal. <laughs> Öyle bir yılbaşı olmuştu.
<laughs>
En güzel yılbaşı da e, hazırlıktan, yani üniversite hazırlığında arkadaş grubum vardı benim. E, onların evine giderdik biz, böyle gelenekseldi. E, onların evinde geçirdiğim yılbaşıydı. Muratlar falan da vardı. Öyle o yıl çok eğlenmiştik gerçekten.
Peki sizce bu yıl ne yapacağız?
Ya bu yıl beraberiz de.
De yani plan yok ortada.
Şimdi evet.
Ee,
Beyler evde olalım diyorlar.
evet.
Pek beyler ne ya?
Dışarıda olalım diyenler, evde olalım diyenler.
Beyler.
Dışarıda? <laughs> Tulu kararsızsın galiba.
Yok ya, bir noktada evde olalım bence. Yani hani böyle
Tulu öyle çok güzel bir orta yol buldu bize bu arada.
Evet.
yani benim planım bence şöyle: önce bir dışarıda böyle bir yemek yiyelim.
Aynen, yemekle evde uğraşmayalım.
Aha. Evet,
Evet.
Yani ev
kesinlikle.
Çünkü asla toplanmayacak onlar.
böyle şey olmasın. Tabii ki.
<laughs> Kimse toplamayacak.
Yani sonra hani bir noktadan sonra da böyle hani yine dışarıda da eğlenelim. Yılbaşına dışarıda girelim ama sonrasında erkenden eve dönüp
Eve gelip after party gibi.
Eve dönüp evde devam edelim ama uyumayacaksınız yani, öyle mi?
evde çok eğlenelim yani.
Ben hiç
Hayır.
İmkansız.
inanmıyorum. Bu Duygu ve Taylan'a hiç güvenmiyorum. Taylan'ın dokuz gibi zaten gözleri kapanıyor yani.
Gerçekten.
Evet.
Ya aslında bence gittiğiniz yere göre değişmiyor ya. Şu an çok net bir şey söyleyeceğim. Bence böyle yani. Tamamen gruba göre.
Kesinlikle.
Bence de.
Yani kimleysen dışarıda da eğlenebiliyorsun, evde de eğlenebiliyorsun.
O zaman evde duralım bu yıl. Nasıl olsa biz bizeyiz.
Ama yani hani
Aa.
<laughs> Ona da gelmiyorsun işte.
dışarısı da fena olmaz. Çünkü ben ne
Ya
Ne istiyor?
istiyorum?
Söyle, hemen söyle.
Glitterlı bir elbise giymek istiyorum.
Evet.
Gibi hallederiz.
Benim istediğim ne?
Glitter.
Hayır ve sonrasında ne giymek?
Ne giymek? Vanzi.
Onesie. Böyle
bazı.
<laughs> Tulum.
tek parça tulum. Onlardan giyip ev partisi şeklinde gezmek istiyorum ben.
Sence yılbaşı stili nasıl olmalı? Sende ve bir kızda nasıl olmalı?
Mesela bana kalırsa ben yılbaşında eğer evde olacaksam kesinlikle şöyle bir zilli böyle bir Christmas kazağı giyip gayet böyle güzel eğlenebilirim, vakit geçirebilirim, rahat sonuçta.
Zilli kızı.
Ama dışarı çıkacaksam mesela e, takım elbise çok ciddi yani.
Ha.
Dışarıda hani o gece gerçekten hani ama böyle hani böyle şık bir gömlek mesela beyaz ya da böyle grimsi, çok açık gri renkte bir gömlek bence gayet güzel olur.
Baloya gitmiyorsun. Hiçbirimiz gitmiyoruz.
Hani kravat yok, papyon yok, herhangi bir şey yok. Gayet böyle hani bir düğme açık.
Hmm. Belki bir ceket.
Sonra güzel böyle belki bir ceket üstüne ya da mesela bir boğazlı kazak olabilir.
Hmm.
Boğazlı kazak üstüne bir ceket olabilir.
Hani bu tip şeyler böyle hem spor ama bir yandan da böyle şık, hani o geceyi kurtaracak böyle kıyafetler olur. Bir kadın içinse ya mesela şu şeyi çok sevmiyorum, hani kollardan buradan başlıyor, şuradan devam ediyor ve
Tulu'nun en dalga geçtiği elbise tül, şuradan kalpli,
buradan ve tül transparan şakar.
Transparan.
transparan, uzun kollu.
Ama burası tül yani şey ten rengi
Orası tülü.
Burası transparan böyle
olanlar mı? Ha tamam.
Evet, şurası kalp.
şeysiz. Burada da böyle kalp.
Evet, çok kötü.
Ya bu o kadar böyle imza oldu ki yani Türkiye'de böyle yılbaşında hani bu giyiliyor, hani bu giyilir gibi olmuştu.
O giyilir.
Mesela ya yılbaşı gecesi bir kadın ne giyebilir? Gerçekten böyle siyah güzel böyle hani little black dress dediğimiz böyle hani o güzel siyah elbiseyi mesela aynen hani şeyde hani bir noktada böyle hani basit değil ama minimal ve şık böyle oluyor.
Hı hı. Hı hı. Ne çok az ne çok fazla duruyor çünkü, evet.
Bence çok yakışır hani o gece için bir siyah elbise.
Aynen. Bence.
Bence ben ne giyeceğim diye konuşacaksak, ben eğer evde olursak tulumumu ve e, herhangi böyle yılbaşı temalı bir şeyimi, kazağım, bu tarz bir şeyle gitmek istiyorum.
Tulum. <laughs>
Çünkü sonuçta hani yılın geri kalanında giyince saçma olur.
Evet.
Bugün giysek iyi olur yani diye giyerim.
<laughs> Bu kazaklarımızı ama yeni yıla kadar çıkarmıyoruz.
Ee, evet. Evet, her gün giymek istiyoruz. Ee, onun dışında dışarıya çıkacaksam da hani böyle her zaman çok pullu payetli şeyler giyemediğimiz için böyle bir kutlama havasında öyle bir şey giymek isterim ben de.
En sevdiğim şey.
Elbise tabii ki isterim. Herhalde elbiseyi çok seviyorum çünkü. Erkekte de e, ben yine böyle dışarıdaysak e, yani gömlek olabilir tabii ki. Öyle papyon kravat falan beklemiyorum ama tatlı bir papyon olabilir bence. Niye olmasın?
Ben de katılıyorum. Mesela pul payet, glitter, metalik, kadife, böyle her şeyi, bütün dokuları bir arada giyeceğim sanırım.
Yapacağız onu.
Ben de böyle makyajdan, saçtan örnek vermem gerekirse böyle abartma taraftarıyım ama hani tabii dozunda. Yani böyle şeyde çünkü ne bileyim fotoğraflarda ya da işte o gece çekecek videolarda böyle çok güzel çıkabiliyor atıyorum. İşte simli bir şeyler gözde güzel olabiliyor veya işte öyle bir şey yapmıyorsak koyu dudak, işte çok böyle koyu bordolar ya da kırmızı olabilir, daha klasik ama hala güzel bence. Ee, böyle birazcık daha normalde yaptığımızdan fazlasına ben çok okeyim yani makyajda. Yılbaşı gibi özel gecelerde. Saçta da yani o gece sizi çok rahatsız etmeyecek ve böyle bozuldu mu diye düşünmeyeceğiniz bir şey olması lazım. Çünkü o gece çok uzun. Çok uzun yani normalde.
Büyük ihtimalle dans edilir.
Evet, normalde dans edilir. Normalde çıkılacak gecelerden daha uzun sürüyor. O yüzden çok bozulmayacak. Normal saçınızla yapabileceğiniz bir şeylere giderseniz çok daha rahat. Peki herhangi birine hediye aldınız mı? Bana falan mesela. <laughs> Ya da herhangi birine.
Vallahi bilmiyorum.
Belli ki Cansu. <laughs> Yani işte.
Ben hediye aldım mı almadım mı hatırlamıyorum. Ondan bilmiyorum ben. Ben bilmiyorum.
Bittiğinin resmidir yani.
Ben bilmiyorum.
Yani herkesin bir hediye beklentisi var belli ki.
Ben var yani, yalan söyleyeyim.
Ee, birbirimize aldık mı almadık mı orası biraz muamma ama size bir şeyler seçtik. Hmm, şimdi onları görelim o zaman. Hem böyle yılbaşında dışarı çıkacaksanız belki e, stilinizi tamamlayacak bir şeyler olabilir bunlar. Hem de evde geçiriyorsanız da eğlenmenize yarayacak bir şey olabilir diye düşündük. Sizin için seçtiklerimiz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir hediyeler. Ağzınız mı oynatıyorsunuz?
Evet.
<laughs>
Hayır.
Evet, bunları nasıl kazanacaksınız? Bonusbay'in Instagram hesabını şu an ekranda yazıyor. Orayı takip edin. Oradan ürünlerin fotoğraflarını paylaşacağım. O fotoğrafların altından katılabileceksiniz. Bonusbay'in hesabında yılbaşına kadar böyle başka paylaşımlar da yapacağım. Değişik öneriler vesaire. Bu arada ben de yılbaşı makyajı, yılbaşı benimle hazırlanan videoları çekeceğim. Teşekkür ederim kanalıma konuk olduğunuz için, inanamıyorum.
Kardeşim.
Teletubbies.
Sen de bizim kanalımıza konuk olabilirsin.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hepinize şimdiden çok güzel, mutlu bir yıl diliyoruz.
Mutlu yıllar.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.